Ne yapıyorsun lan sen?
İçeriden girdim abi, kusura bakma, kamyon orada görünce açılmak zorunda kaldım.
Ya kamyonu görüyorsun da kardeşim arabaya gelip vuruyorsun. Hay arabaya vurmayı siktir et. Düşeceğin amına akşam akşam bir şey olacak.
Haklısın. Haklısın abi, özür dilerim. Yani haklısın, bir şey diyemem.
Sıçtım arabanın ağzına düşeceksin, Allah göstermesin iftar vakti ya.
Yo yo haklısın. Hata bende abi, kusura bakma. Sürttüm. Sürttüm arabaya.
Nasıl sürttün ya?
Sürttüm. Yok yok abi, çok kusura bakma.
Yok abi ben senden korktum.
Abi çok doğru.
Allah göstermesin. Allah göstermesin.
Ben kendimi kaybedince virajın içinde kamyon da gelince çıktım.
Ne oldu, bir şey oldu mu? Yok yok arabada bir şey yok.
Var mı bir sıkıntı?
Arabada bir şey yok. Arabaya bir şey olmaz. Arabaya bir şey olmaz. Araba yapılır abi.
Yok yok, hata bende abi, sıkıntı yok.
Araba yapılır. Araba sıkıntı değil. Şuraya sıkıntı sadece.
Yo yo hata bende. Açılmak zorunda kaldım ya, kusura bakma.
Yok ondan değil. Sen düşsen kötü işte, Allah göstermesin.
Yok kamyonu tam şeye park etmişler. Kör nokta. Virajın çıkışında kamyonu görünce çıkmak zorunda kaldım sen.
Allah göstermesin. Allah göstermesin. Ben arabaya acıdığımdan değil.
Yok yok abi.
Vallahi bak arabaya acıdım.
Yok abi, haklısın.
Sen düşsen sana bir şey olsa ben onu güzel adamı öldürürüm.
Haklısın abi. Özür dilerim abi.
Hadi hayırlı akşamlar.
Allah'a emanet.
Bir şey yok ya.
Geçmiş olsun abi.
He?
Geçmiş olsun.
Sağ ol. Bir şey yok herhalde motorda ya.
Motor senin değil mi abi?
Tabii.
Motorda bir şey yok.
Hı.
Sana bir şey olmasın, boş ver, motorda bir şey olsun.
Eyvallah. Yok, sıkıntı yok zaten motorda. Bir şey döküldü ama ne döküldü anlamadım.
Öndeki arabadan önceki bir tanesi fren yapınca öndeki de fren yaptı. Sen de dönerken vurdun.
Ya olsun. Yok, dokunmadım ben, yere bıraktım motoru zaten. Vurmadım adama.
Hafifçe şöyle dokundun sadece. Abiye dedim dokundun sadece dedi, bir şey yok dedi. Dedi bak dedi.
Yok, dokunmadım canım, bu başka bir şey de. Ben dokunmadım. Direkt yatırdım motoru yere.
Yatırdım da alttaki şey lastikler var, onlara çarptı o kadar.
Hı hı.
Bir şey olmadı. Adam bile dedi bir şey yok dedi. Canına gelmesin bırak.
Ha eyvallah. Yok, motorda da bir şey yok zaten. Sağ ol.
Allah'tan sen altına kalmadın.
<laughs> Eyvallah, sağ ol. Bir şey yok ya.
Çocuk müzik de yok Allah'tan.
Şu takoz kurtardı ya.
Ha o kurtardı.
Bir yaradı sonunda yani.
Yaramaz yaramaz en sonunda bir işe yarar bazen.
Evet. İyi iyi, sıkıntı yok. Sağ ol.
Hadi geçmiş olsun abi.
Ya senden baktı abi.
O yağ mı acaba ya?
Ya almış abi, baksana.
Hı?
Ya.
Yok, o motorun hortumdan geliyor da çalışmamasının sebebini anlamadım.
Baktıracaksan abi bizim evin altında var motorun.
Yok yok. O devrilince motorun içine giden benzin yukarı geliyor. Benzinsiz kalıyor motor da, öyle bir şey. Sıkıntı yok. Sağlık olsun. Sağ ol. Sağ ol.
Ulan var ya, ağzına sıçayım ya. Olacak iş mi ya? Arkadaşlar gördünüz nasıl düştüğümü. Motorda bir şey var mı? Evet.
Dur dur, çıkartma, hiçbir şey elleme, hiçbir şey elleme. Yat sen şöyle şöyle, şu an yat.
Abi kamerayı kapatır mısın?
Tamam.
Lütfen.
Ne var? Ne diyorsun lan?
Ulan kenarı geçsene.
Ne diyorsun? Ne diyorsun? Niye geçeyim kenara?
Gel lan gel.
Gel.
Ulan kenarı geçsene.
Niye geçeyim? Niye?
Bak.
Niye kenara geçeyim? Niye? Yolunda gidiyorum.
Ulan araba mısın sen? Çıkar kaskını çıkar.
Motorcuyum lan, var mı?
Oğlum bak. Vurdum.
Motorcuya nerede özen gösteriyorlar? Bana söyler misin?
Hiçbir yerde.
Sakin ol.
Hop! Hop! Hop lan ananı satayım. Abi ne yaptı o motor?
Ne yapıyorsun amına koyayım? Ne oluyor lan, ne oluyor? Ne oluyor? Hayırdır? Şşş, tamam. Tamam. Tamam Mustafa, tamam. Bana bak. Bana bak. Bana bak. Binin arabanıza, devam edin. Bana bak. Abicim arabaya bin, devam et. Tamam. Hadi bakalım. Hadi abicim. Hadi Mustafa bin sen de. Amına kodumun yerinde ya.
İyi, sadece lastik dokundu, sorun yok. İyi, yok yok.
Bak bak geberecek bak. Bariyerlere girecek bak. Senin belanı <laughs> Var mı bir şeyin?
Yok.
Tamam gel kenara gel, kenara gel. Düştü.
Hop. Niye ısırmıyorsunuz lan? Ne oldu lan arkada dönüp gidiyor. <laughs> Gel lan buraya. Isır lan beni. Ne bakıyorsun öyle? Durdum diye mi kızdın? Ha? <laughs> Bak kayıtta mıymış? Ha. Gelsene lan. Allah Allah ya.
Ha. Buraya geldim hocam, buraya.
Burası yol değil ya.
Efendim?
Burası yol değil.
Yol.
Burası yol değil.
Yol abicim, niye kapatmıyorsun o zaman? Kapat.
Bak amına koyayım ki başımıza. Yol değil diyorum sana.
Dayı açık açık.
Kapı var üzerinde.
Açık.
Kapı var üzerinde, görmedin mi?
Abi açık da işte kullanma.
Yol olsa kapı konur.
Fabrikanın kapısı. Ben orada daha önce çalıştım.
Sen Panayro'dan mı çalışıyorsun?
Efendim?
Kafanı bir çıkarsana kaskını. Kaskını bir çıkarsana arkana.
Ya hocam şey var, çıkartamam şimdi. Yo, eğer kapalıysa niye kapatmıyorsun kapıyı abicim?
Belediyenin veya devletin olduğu yerde kapı konur mu yola?
Ha.
Kapı var orada, görmüyor musun? Adam yazmış özel mülkiyettir, girilmez.
Ya neresi devletin dayı? Neresi devletin? Anlamadım ben şimdi.
Geçemiyorsun, yol burası.
Ya benim yolum ya, şahsıma ait yol.
Burası sen. Yol.
Şu senin mi?
Evet.
İn ben bineceğim. Bindirir misin? Yol benim abi.
İzin verirsen beni binersin.
Hayır abi, vermiyorum ben işte ya.
İzin vermiyorum işte diyorum işte. Vermiyoruz izin arkadaş biz de. Biz de
Ama kapı açık abi, açık.
Kardeşim yani kapı açık diye senin
niye kapı açık
Abi
evin kapısı açık olunca ben işte girebilir miyim?
söyleyeyim mi sana bak. Size tırlara izin ver.
fabrikanın kapısı orası. Sana ait bir kapı değil.
Bana ait kapı diyorum sana. Ben de onu
Fabrika
Açık ama.
diyorum.
benim abi. Fabrika bizim fabrikamız.
Benim kapım ya.
Ya daha önce ben orada çalışıyordum. Oradan giriyordum.
Nerede çalışıyorsun? Hangi fabrikada çalışıyorsun?
Ha?
Nerede çalışıyorsun?
Ya Farplas vardı ya.
Heh, heh.
Burada, burada bir de orada çalıştım.
Onlar bizim kiracımız da o zaman. Öyle anlatayım sana.
Ha.
Anladın mı şimdi?
Tamam.
Onlar bizim kiracımız
Ya
Abi oraya bir...
şimdi.
orada okuman yazman var mı senin?
Yok. Yo. Var da ya görmedim ki ben bu yarı tabelası falan.
Orada iki tane levha var.
Ha.
Özel mülkiyettir, girilmez.
Tamam. Yok görmedim ki ben onu.
Ama işte
Tam ortaya koysana abi o zaman.
Ortada.
Yo.
Ya sen körsen ben ne yapayım ya?
Abi önüme bakıyorum ben. Kenara mı bakacağım?
Ya yolun ortasında ya.
bir daha buradan geçersen el koyarım ona. Bak
Ha?
Allah Allah ya, sen hasta mısın ya?
çok net söylüyorum. Söyle oradakilere. Söyle oradakilere ha. Adnan diye biri el
Bak kapı var ya.
Ha?
Yolda kapı var ya.
koyacakmış motoruma.
Abi kapı açık. Ne bileyim ben etrafa bakmıyorum ki.
Ya sana ne kapı açık veya kapalı ya? Keyif benim.
Abi yol bildiğin asfalt yol. <laughs>
Allah Allah.
Tamam neyse.